Hepsi... Merhaba arkadaşlar, ben size Yildirim. Bugün sizlerle birlikte telefon YouTuber olmak kolay mı sanki? Bu yerleri kesiyorum normalde çünkü bir dakika açtım. Arkadaşlar ben şey olacağım. Burada da videoyu durduruyorum ya. Hadi durduruyorum. Arkadaşlar videoların bu kısmını kesiyorum. Daha bulunamadı. Kes. Kestim. Ben çok sinirlendim. <laughs> Hmm. Bak bunu buraya koyuyorum. Bugün arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün hiçbiriniz farkınızda değilsiniz. Kanalım. Şu videoyu da izlemediyseniz kartlardan bir yerden izleyebilirsiniz. Şimdi burada e, eski videolarıma tepki. Evet. İlk önce şu ilk videomdan bir başlayayım. Video uzun olabilir. Bu videoyu izlemediyseniz bir like atarsınız yani. Para kazanalım biz de. Evet tamam. Bu videomuz böyleydi. Sonra da Leon çıktı, bakın izleyebilirsiniz. Moruk gece üçte başımıza neler geliyor. Bak Subway Surfers. Evet hayır bak şunu da izleyin ha. Bak şu en popüler olan videoma bir dakika odaklı üç yüz yetmiş bir görüntüleme.
Abi de ya hemen ölüyoruz abi, böyle bir şey yok.
Oğlum dünya rekorunu kırdık. Ha evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Bahçe, bu da kuzenim var. Şimdi ye- yeni kedilerimizi göstereceğiz. Şöyle yeni kedilerimizi göstereceğiz şimdi birazdan. Gösteriyoruz. Hadi. Merhaba arkadaşlar.
Görüyorsunuz, odaklasın bir.
Ee, bir tane kedimiz burada. Bir tane. Bir tanesi de burada. Bir tanesi de burada. Minik, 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 minik. Kalk kalk. Bir tane osuruk uyuyor. Değil mi? Bu da.
Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi gel tak.
Lan oğlum orada ne dedim ha? Kamerayı...
Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi gel tak.
Yok. Yok. Oğlum oha lan. Burada daha neler neler var siz biliyor musunuz? Bakın. Havuzda takılanmayın. Saçlarımı sarıya boyadım. Bunu da izleyebilirsiniz katlardan. Yaz tatiline gidiyoruz. Kent ormanında mangal yapmak. Bunu da izleyebilirsiniz. Şimdi benim sıramda. Ünlü ve popüler olmuş. Kırgın çiçekleri sakın oynamayın. İzledim mesela bok gibi. Eski videolarım Messi, işte Messi, Kıvanç Baş. Bunların hepsini izleyin bak. YouTube'a ilk giriş yaptığım zamanlar. Oha lan. Sivas İmran'la ne kadar ünlü olmuş. Oha. Ya içine sıçtım oha lan. Yani beş yüz seksen dört, seksen sekiz, seksen dokuz ben bekliyordum. Kaç kere bir de bizden ki ama doksan altı falan olması gerekiyor. Ben bilmiyorum arkadaşlar, bakın çok küfür etmiş olabilirim. Yani sinir basıyor bana resmen. Hava topu oynadım. Açıklama kısmında. Bakın açıklama kısmında. Şurada kafa topu ikiyi e, uygulayabilirsiniz. Ondan sonra <laughs> ve biraz daha video. Hangisini izleyeceğime ben karar vereceğim. Delimine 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 izledim. Evet, ilk önce şu videosuna
Arkadaşlar bildiğin tavuk kanadı.
Tavuk kanadı ha.
Kemikli tavuk kanadı.
Getir. Çok korkuyorum.
ben de kameraların başında.
<laughs> Abi katır kutur bak.
Oha! Oha!
Ke kemiği ortadan aldı. Bak kemik yok.
Abi kemiğini getirsene direkt. Direkt kemiğini getirsene. Şu dişe bir bak önce Hüso. Bak az bir şey ağzını açayım abi size göstereyim. Abi elleme. Yo, yo, yo. Bak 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 bak.
Açma açma.
Dişe bak. Şöyle göstereyim tam ışıktan.
Kameradan net oluyor mu?
Şimdi ağzını açınca sokuyorum.
Bak görüyor musun?
Bak şimdi kütür, kütür edecek bak. Tam sıkmadı demin. <laughs> Bakın arkadaşlar. Abi şu kemiği kırdı ya. Şu kemiği.
Yani tavuk kanadının içindeki kemik de pek küçük bir kemik değil yani.
Aynen. Zaten kalın kemiği bu, ince kısmı değil.
Abi kemiği getir direkt. Kemiğini çıkarsana bir direkt.
Tamam çıkartıyorum abi. Çatır diye kıracak bak seyret.
Getir.
Dur.
Bir hayvan olduğu için denk gelmiyor. Oo! Oha!
<laughs> Abi yok, bu bununla şaka olmaz ya.
Abi çok tehlikeli ya.
Kamerada gördünüz mü lan?
İşte. <laughs>
Ben bu balığa hiçbir şey diyemiyorum ya.
Abi bu nasıl ya?
Çok tehlikeli ya.
Abi hiç münakaşaya girmiyor ya. Çart diye ısırıyor.
Arkadaşlar tuttuğumuzdan yarım saat geçti üzerinden, hala canlı. Şunlara bakar mısın? Aldım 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 aldım. Arkadaşlar bu arada bir yandan da Hüseyin olta atıyordu. O da yakaladı.
Bunları izleyebilirsiniz. Dilimini açıklama kısmında koyalım. Fake yemeyelim. Selman Ekin. Şuraya.
Bırakın. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber anasını sikerim ye. Bu video.
Lan oha. Bunu niye açtım ya? Mertcan bari çıkalım. Küfür ettim. Videoda küfür etmiyor. Ay, Dilimine ya mesaj yazıyorum dilimine. Bakın dilimine mesaj. Oğlum oha lan. <laughs> Neyse video yani burada başlığa ne yazacağım bir fikrim yok. Kendinize iyi bakın. Ben de sıkıldım zaten yani şu halime bak. Hadi bay bay. Like atmayı unutmayın.